Evet başkanım, şu anda Bünyan'da misafirliğimiz devam ediyor. Neredeyiz efendim? Nereye geldik biz şu anda?
Ee, tabii Burhanettin Bey, şu anda Bünyan'ımızın Kayabaşı ve Kayaaltı denilen mevkilerini gezmek üzerindeyiz. Yukarı kısımlara Kayabaşı denir. Biraz önce gördüğümüz Pınarbaşımıza kadar uzanır. Buralarda Kayaaltı. Burada bulunduğumuz e, kayalıklarımız ta Kaniş Karum'a yirmi kilometre mesafede olmakla beraber onların dönemine rastlamakta. Hititler, Etiler burada birçok kavimler yaşamış ve savunma amaçlı kullandıklarından içerilerde büyük mağaralar oluşmaktadır. Bu mağaraların büyük bir kısmının ta Ağırnas'tan tutun Gesi, Vekse ile ilişkili olduğu, oralara kadar e, uzantılarının olduğu devamlı söylenir. Fakat ne yazık ki doğru dürüst bir inceleme ve araştırma yapılmamıştır. Buraların en büyük amacımız turizme kazandırılması, tarihin belirlenecek ziyarete açılması. E, çok tarih kitaplarında da Ürgüp Göreme ile de bağlantılı olduğu, burada yaşayanların tamamen içeride belli bir dönem hayat sürdükleri anlatılmaktadır. Tarih incelendiği zaman buradaki kalıntılar tamamen bir kavmin nasıl yaşadığını belirtmektedir. Şu anda bizlerin en büyük amacı bu tarihi kayalıklarımızın ve içerideki mağaralarımızın tam tarihinin belirlenerek, yeraltı şehirlerinin açılarak diğer mağaralarla olan ilişkileri ve buradan Gesi'ye kadar, Ağırnas'a kadar olan uzantılarının ışıklandırılıp açılarak turizme açılması en büyük amacımızdır. Tüm çabalarımız e, bu hususta e, her türlü e, bilgi ve dokümanları toplayarak ilgili yerlere sunmak üzereyiz. Bu hususta sizlerin de gayretlerine çok teşekkür ederiz. İnşallah turizme kazandırırsak Bünyan'ımızın hem ekonomik açıdan hem geleceği açısından büyük katkısı olacaktır. Başka bir sorunuz varsa biz de size teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun efendim.
Evet. Yalnız bir göründü. Yok bak Kayseri'de <laughs> yüz bin lira veriyorlar kilosunu. yüz bin lira çekirdek parası değil Burhanettin Hocam.
Çekirdek diyor başkanım. O yüzden kimse alım toplamıyor mu başkanım?
Ya biz toplatıyoruz evdeki hani milli servet diye gerçekten.